Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gece, yani bugün de bitirdik. Perşembe günü evimize geldik. Gelirken BİM'e uğradım. Bir tane daha önceden aldığım şöyle bir sütlük vardı. Buna takım olur diye, rengi de benziyordu. Şunu aldım. Daha çok yumurtayı haşlamada kullanacağım. Sütle ne yapılır ki sütü haşlayıp? Süt iç gitsin yani. <laughs> Şimdi domateslerimizi doğrayalım. Domatesimizi doğradık. Şunları çöpe atalım. Çöp poşetimizi takalım. Burası da tamam. Gelirken şöyle döner aldım. Bir tane çıtır kova aldım. Bir de tavuk döner aldım. Bir paket. Lezita marka. Ama Banvit daha iyi bence. Buna göre. Ama bakalım tadına. Tavuk. Yani karşılaştırma yapayım mı? Lezita ile normal Banvit'i. Lezita. Şundan çıkarttım. Şu da Banvit. Yani bu biraz daha <laughs> tavuk dönere benziyor. Bu biraz daha bilmiyorum artık. Şurada <laughs> donmuş domatesler var. Bunları menemen yaparım herhalde. <laughs> Eridiğinde nasıl bir şey çıkacak ortaya. Gerçi geçen bozuk bir şey çıkmıştı. Evet, dönerimiz tamam. Şuna tuz atalım. Kapatalım kapağını. Lavaşımız hazır. Dönerimizi pişirdikten sonra işlem tamamdır. Tabii ki de olmazsa olmaz ayran ve ketçap. Mayonez sevmiyorum. <laughs> Yani soslar içinde tek sevdiğim bu. Diğer hiçbir sosu sevmem. Ranch'tir, mench'tir, mayonezdir falan, hardal falan hiçbiri. Bunu da kapatalım. Pişirelim. Domateslerimiz hazır. Döner de pişmiş. Bence güzel değil. Fena, fena değil yani. Bence güzel.